Merhaba arkadaşlar. Bugün yani bir değişiklik yapmak istedim. Telefondan çektiğim videoyla minik bir FIFA oynayayım dedim. Yani değişik. Son zamanlarda doğru düzgün video yollamıyorum. Nedenini sormayın. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz maç atalım. Bu arada hesabımı göstermedim size hiç. O yüzden bir hesabımı da göstermek istiyorum. Buyurun. Tertemiz güzel bir hesap abi. Baksana Diego Jota'lar, Ribery'ler, Foden'lar, Carles Puyol'lar, Pavard'lar, Söyüncüler. Her neyse. Yani siz de ne yapalım, ne edelim. Yorumlara bekliyorum. Ayrıca bir kanala abone olsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Abone olsam. 8 aboneyiz. 2 abone daha olsa 10 abone. Yani evet. Güzel içerikler çekmeye çalışacağım. Ve bilgisayarın başına geçmediğim zamanlarda gidip burada video çekeceğim. Neyse. Bir tane karşı atak maçı atalım. Bu arada arkadaşlar eğer hesabınız varsa verebilirsiniz. Ben de şey yaparım. VS atarsınız. Dediğim gibi ben primci değilim. Öyle abone olun arkadaşlar tipinden değilim. Neyse. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman ilk golümüzü şöyle atalım. Oyun bayağı kasıyor bu arada. Bir tane daha gol. Bu arada bu videonun altına en sevdiğiniz oyun branşında işte futboldur, basketboldur yazabilirsiniz. Çok kişi futbol der ama yine de ben okuyacağım çoğunu. Okuyabildiğim kadarını. Bu arada adam bana yetişti. İnşallah güzel bir atak verir diyeceğim. Çok kötü veriyor.
Tamam, 3-3. Sıkıntı yok. Kaleciyi nasıl attırttın? Neyse. Yapıyordur bir şekilde. 5-4 öndeyiz. Müthiş bir fırsat. Abraham. Maç bizde galiba ya. Bizde mi? Yok. Az önce bizdeydi. Şimdi değil. Atma. Lütfen. Yes, atmadı. Bu arada birkaç maça dünya klasmanı 1'e çıkıyoruz. Haberiniz olsun. Güzel. Merak ettiğim bir şey daha var arkadaşlar. FIFA oynuyorsanız eğer benim gibi böyle, takımınızda hangi oyuncular var ve takımınız kaç gen? Hangi ünlü oyuncular? Ronaldo'su olan var mı? Messi, Neymar'ı, Mbappe'si, Haaland'ı. İkoniği varsa onu da söyleyebilir. Güzel bir kadrosu var adamın ama yemezler. Kuru kuru içmezler. Yanımda bunlar çömezler. Lan <laughs> o ne biçim gol? Çömez dedim ama. Adama çömez dedim. Ve adam gol yedi. Mantıken. Fazla da çenemle sizi yormak istemiyorum. Zaten misafir de gelecek az sonra. Çok kolay bir galibiyet olacak. Hayır diye sonra şak diye 90'a takıyor. Bu arada çok kasıyor ya.
Yes. Biraz kolay bir galibiyet daha geliyor gibi. Fırsatlara bakacak olursak. Video kaç dakika? 7 dakika. İyi. Bu arada Mobizen'le ilk defa video çekiyorum. Sıkıntı varsa affedin. Oy, adamın kadro dünya kadrosu, benimki uzay kadrosu. Ya çok kötü atak yapıyor. Tamam, hiç değilse şey çok fazla. Müthiş fırsat çok fazla gelecek. Ama adam 3-1 yaptı. Galiba maç gitti gibi. Ez maçı da vermezsin be. Aramızda bir fark var. 2 1. Hadi bir top kaybı. Ya gol değil. Ay! Harbi gol müymüş lan? Koş libero koş. Çok küçük bir ihtimalle yetiştik. Bir son saniye golü gelmezse eğer ki geldim. Bari berabere, bari berabere. Hadi atamam. Attı. Ay, çok kolay maçı verdik ya. 11'i ne ara attın? Neyse abi. Şuradan son olarak iki tane etkinlik maçı yapalım. Sonra da videoyu kapatayım. Bir saniye, yanlış tıkladım.